Ahmet Bey, bir kahve alabilir miyim?
Tabii ki hocam, hemen. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Alya,
Hocam?
iyi misin?
İyiyim hocam. Bir şey mi oldu?
Ha yok. Hayır, uzaktan seni dalgın dalgın görünce bir sorayım dedim.
Ha yok, biraz yoruldum da ondan oturayım dedim.
Oturabilir miyim iki dakika?
Tabii tabii buyurun.
Demek yorgunsun. Acaba bizim bölüm yormuş olabilir misin?
Yok hocam.
Emin misin?
Evet.
Yani bu vakalar belki biraz ağır geliyor olabilir. Onkoloji biraz sert bir bölüm diğerlerine nazaran. Her zaman büyük bir acı var. İlk başlarda buna alışmak biraz zor olabilir.
Zamanla geçiyor mu peki?
Hı. Geçmiyor. Ama nasıl baş edeceğini öğreniyorsun zamanla. Profesyonellik dedikleri şey işte. Onun için bence sen de fazla yüklenme kendine. Biraz sabır. Zamanla halledersin. Ne diyeceğim? Bu akşam beraber yemeğe çıkalım mı? Ne dersin? Hı? Ben de çok bunaldım. Hastanenin dışında havamız değişir. Ne dersin? Olur mu?
Olabilir aslında. Ya niye olmasın? Olur.
Olur.
Hı hı.
Tamam. Akşam buluşuyoruz.
Tamam.
İşi biten arasın. Aa. Görüşürüz o zaman.
Hı hı, tamam hocam.
Doktor?
Doktor. Akşama ne yapıyorsun?
Ak akşam? Niye?
Hadi gel seni bizim şu tantuniciye götüreyim, bir de yerinde yiyelim sıcak sıcak.
Ha. Neredeydi ki o?
Şu aşağıda çarşıda on beş dakika mesafede.
Ya anladım. Ya iyi dedin de ben buradayım akşam doktor ya.
E tamam, buraya sipariş verelim o zaman. Ben yanına gelirim.
Öyle diyorsun. Yani olabilir.
Olabilir. İstersen bir randevu defterine falan bak.
Hayır oğlum, vizite çıkabilirim, hasta görebilirim akşam. Onun için. Olmayabilir, olabilir. Bakarız yani, hemen şey yapmayalım yani. Tamam. Ben buranın yemeklerini çok beğeniyorum. Umarım sen de seversin. Ha.
Vallahi çok güzel görünüyor hocam.
Afiyet olsun. Teşekkürler.
Mükemmel.
Sevindim, beğenmeni. Tatlıları da çok iyidir bu arada.
Onu da deneriz yemekten sonra.
Tamam.
Geldim hocam, buyurun.
Geldin mi Muzo?
Evet hocam, geldim.
Şu senin özel karışımdan bir çay demle de içelim.
Derhal hocam.
Bana bak Muzo. Bir de o leblebiden sizin memleketten. Söyle de gelsin yine. Şu Sarıbakır'da kavurduğunuz.
Hocam memleketten otobüs geldiğinde hemen getirteceğim.
Heh.
Ateşi biliyorsun, durur mu? Her ağzına geleni söylüyor. Biz orada İpek'le dur, yapma, kaş, göz falan hiç bizi tınladığı yok. Konuşuyor da konuşuyor, konuşuyor da konuşuyor.
Eski arkadaşsınız değil mi hocam Ateş Hoca'yla?
Tabii. Ben ortaokuldaydım, o bizim mahalleye taşındığında. İşte o gün bugündür kurtulamıyorum kendisinden. Hmm, bak, iyi insanmış, arıyor. Hmm. Ne yapayım ben bunu? Açayım. Affedersin. Efendim.
Alo. Hayatım ne haber? Özledin mi beni? Çocuklar nasıl? Oğlan yaptı mı ödevini?
<laughs> Efendim, evet, efendim. Dinliyorum, Ateş.
Yok bir şey. Seni merak ettim doktor.
Evet, ne oldu?
Hiç. Çıktın mı vizite?
Aa, e, ya affedersin ben.
Tabii hocam, buyurun lütfen.
Kusura bakma. Efendim Ateş, ne oldu?
Ya doktor. Biliyorum meşgulsün ama. Bir gelebilir misin? Bir acil bir durum var da.
Ne oldu, hayırdır?
Ya bu hasta var ya. Cihan Yenerler müzisyen olan.
Evet.
Onunla alakalı. Bir yerlerde bir yanlış yapıyorum galiba. İçim hiç rahat değil.
Yapma, ciddi misin?
Ya bir gelsen de bir konuşsak be. Çok huzursuzum.
Evet. Tamam, tamam. Neredesin?
Nerede olacağım? Hastanedeyim.
Tamam, peki ben çıkıyorum, e, geliyorum şimdi. Bekle. Ee, ya Aliye, ya affedersin ama benim gitmem gerekiyor hastaneden. Acil bir şey, Ateş aradı.
Aa, tamam, beraber kalkalım hocam o zaman.
Yo, istersen sen yemeğini ye, sonra haberleşiriz.
Yok hocam, olur mu hiç öyle şey?
Ya kusura bakma.
Hocam estağfurullah. Ateş Hoca arıyorsa mutlaka önemli bir şey vardır.
Evet. Ya umuyorum. Pardon. Hesap alırım. Geldim.
Hoş geldin.
Ne oldu? Anlat bakayım, iyi misin?
Çay alsana. İyi gider yemeğin üstüne.
Ya bırak şimdi çayı. Anlat, ne oldu?
Yok bir şey, çay alsana. Dolu mideye iyi gider.
Ya bırak şimdi dolu mide çay. Ne oldu oğlum?
Sindirirsin.
Ne demek istiyorsun sen?
Bir şey demek istemiyorum. Allah Allah. Al çay al. Yemekten sonra iyi gider.
Sen nereden biliyorsun benim yemekte olduğumu?
Yani kılık kıyafet. Böyle hani işe gelirsin ya, akşam da bir çıkma ihtimali olduğu zaman yemeğe falan. Öyle giyinmişsin. Bir de camdan gördüm. Taksiyle gelmişsin, arabayı almamışsın herhalde. Bir iki kadehte bir şeyler içerim dedin.
Bana bak, sakın beni buraya getirmek için yalan söyledim deme.
Sence?
Ateş, manyak mısın sen ya?
Kiminle yemekteydin?
Git başımdan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.